Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki videoda ben size yedi tane harf göstermiştim. Umarım yazabildiniz ve onları öğrendiniz. Bugün ikinci bölümde biz devam edeceğiz. Başlayalım. Evet, biz A, B, V, G, D, Y, Y, J, J harfine kadar öğrenmiştik. Şimdi Z ile başlayacağız. Z. Önce büyüğü göstereceğim. Sonra küçük. Gene aynı şekilde. Z. bir, iki. bir, iki. bir, iki. Kocaman üç aslında yani. Zor bir şey değil. Bu Z harfi. bir, iki. Evet. Bu büyük Z harfi. Küçük Z şu şekilde. Evet. Büyük Z ve küçük Z. Devam edelim. İ. Böyle. Biraz geniş oldu ama ben de yıllarca kullanmadığım için. İ. Büyük İ. Küçük İ. Şöyle. Z, I, büyük I, küçük I. Devam edelim. İ harfi. İ. Yine aynı şekilde, yalnız üstten şöyle hafif Küçük kapak koyuyoruz. Ya da çizgi diyelim. İ. Rusça'da İ kelimesiyle başlayan çok az kelime var. Ama yine bilmeniz gerekir. Küçük de aynı şekilde. Z, I, I. Devam edelim. Bir sonraki harf K harfi. K yani. bir, iki, üç. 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 Büyük K harfi. Küçük bu şekilde. Z, I, I, K. Dört tane oldu. Devam edelim. Şimdi en kolay harflerinden biri L ya da L harfi. L yani Türkçe. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Küçüğü de aynı. Sadece küçük. Yarım satır. Z, I, I, K, L, M, M harfi. Şu şekilde. İki tane L e, gibi görünüyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet. Küçük M.
Bu şekilde. Büyük M, küçük M. M yani. N. Devam edelim. N. N. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu büyük N harfi, küçük. Şöyle. Bu N harfi. N yani. Devam edelim. N, O, O, O zaten kolay biliyorsunuz. Pardon. O büyük. Türkçedeki gibi. Kocaman sıfır. Küçük O. Yarım satır. Evet. Bir tane harf daha göstereceğim bu videoda. Öyle bitirmiş olacağız. Bugün yeterli olacak. Bu P harfi. P. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Büyük P. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Büyük P. Küçük P. Şöyle. bir, iki. bir, iki.
Evet arkadaşlar, bugün Z, I, I, K, L, M, N, O ve P harflerini öğrendik. Bir önceki derste bunlar vardı, hatırlıyorsanız onları da unutmayalım. Böylece alfabenin neredeyse yarısını öğrenmiş olduk. Kolay gelsin. İyi dersler.